Merhaba dünyalılar. Konumuz Hyundai Accent L S paket bir üç motor inceleme videosu. Evet, yakın zamanda yaklaşık yani beş ay, beş ay diyorum, beş hafta oldu bu aracı biz satın alalı. Ee, tam bir giriş paket arabası, yani ilk aile arabası. Acemi bir şoför varsa e, ona artık aracı öğretmenin, pratik ettirmenin e, en güzel yollarından bir tanesi. E, yani bu araba hem basitliğiyle hem ucuzluğuyla e, hem de parçasının çok bol ve sık bulmasıyla zaten tercih edilen bir araçtır. Ve bu aracı sizin yani tercih edip de e, sonrasında sorun yaşama ihtimaliniz neredeyse yok gibi bir şey ve tam bir piyasa arabasıdır. E, alım satımı çok hızlıdır. Yani en azından öyle söyleniyor, bilmiyorum, deneyimlemedim ama alırken de e, çok sıkıntısız bir ustaya götürdüğünüzde hemen bakıp evet gayet güzel bu araba alınabilir e, denilebilecek, baktırabileceğiniz, ustasını çok kolay bulabileceğiniz, e, yani yaşına göre e, çok iyi bir arabadır. Bu arabanın fiyat olarak yakınlık diye olan diğer arabalar, yani fiyat olarak, yıl olarak, yaş olarak diğer arabalar, karşılaştırmanız gereken arabalar e, Broadway, e, Toros, Şahin, e, Tofaş falan, yani hani o arabalarla hemen hemen aynı fiyatta, e, ama tabii ki konfor olarak, e, sürüş keyfi olarak, e, oturuş olarak e, ya da ne bileyim işte hani hidrolik olmayan direksiyonunun bile çok rahat kullanımıyla e, onlardan çok çok öne geçiyor. E, fiyat olarak aynı, yaş olarak e, daha genç hatta e, birçok şeyinden ya da Lada Samara e, o bantlarda işte aynı fiyatlarda. E, yani eğer bütçeniz zaten e, buna yetiyorsa bunu alacaksınız. Yani e, çünkü diğerlerini tercih etmek yani ya çok temizini, çok güzelini bulmak gerekiyor. Ee, ya da işte biraz şans meselesi, yani hani iyisi denk gelir mi gelmez mi, yani parça konusunda ve usta konusunda onlar da aynı şekilde. Yani parçasını kolay bulabiliyorsunuz, ustaları evet çok yaygın ee, ama hani e, konfor olarak bence aynı değil. Yani kullandım çünkü Kartal'da kullandım, Şahin'de kullandım, onları da deneyimlemiş biri olarak bu araba daha çok işime sindi diyebilirim. Şimdi bu araba beş ileri vites, fazla özelliği olmayan gayet güzel bir araba. bir, bir ton civarında ağırlığı, ağırlığı da neredeyse yok denecek kadar iyi. Ve hani bir üç motor olmasının bir sakıncasını, bir eksikliğini gördük mü? beş haftadır yani hem şehir içi hem şehirler arası denedim. Hiçbir sıkıntısını görmedim. Yani devrine uygun kullanırsanız hiç de problem olmaz. Ha, tamamen ağzına kadar yükleyip denemedim ama biz zaten iki kişiyiz ve iki kişi de maksimum gideceğimiz yol yani memleketler olur. Ee, yani onlar da gider. Hani onlarda da bir sıkıntı olmaz ama tabii dört kişi kullanacaksanız, beş kişi kullanacaksanız e, tabii ki yetersiz gelebilir. Ama kullanım açısından yani siz kaç kişisiniz, ne kadar kullanacaksınız, kaç kilometrede kullanacaksınız gibi bunları ön plana getirip bunları düşünerek kullanırsanız, alırsanız e, ona göre yani beklentinizle alakalı bir şey. Yani e, memnun olan çok fazla bu arabadan. E, çünkü herhangi bir kronik sorunu, herhangi bir problemi yok. E, <laughs> Yani en büyük kronik sorunu bu göğüs bölümündeki çatlak. E, yani o da sorun mu değil çünkü e, bu arabada bir airbag yok.
E, yani o yüzden de göğüste oluşan bir çatlak problem değil. Yani o örtüsü var, alıyorsunuz, örtüyorsunuz, çok da önemli değil. Ha, keşke çatlamadan önce bu örtü alınıp örtülseymiş. Gayet güzel olurmuş. Ama adamlar üşenmiş, almamışlar, takmamışlar. E, göğüs sonradan da çatlamış. E, çünkü güneşi görünce ısınıyor. İşte akşamları da soğuyor. O soğunma ve ısınma şeylerinden sert plastik e, çatlıyor. Ya tabii sonra bunu çözmüşler tabii ama e, bu yaştaki arabalarda bu bir sorun var. E, bunu sorun olarak görüyorsanız almayın ama sorun mu? Değil. Bu arabayı aldığımdan beri beş hafta içerisinde e, dış kapı kollarını değiştirdim. Kırdım, kendim kırdım. E, biraz fazla yüklenmişim galiba. Güneşte de fazla kalmış galiba ve buna bağlı olarak da yüklenince kırıldı. E, ben de yenisini aldım. Çok da pahalı bir fiyat değildi. E, aldım ve kendim çok rahat taktım. YouTube'da videoları var. Nasıl takılır, nasıl yapılır. Bu arabanın hemen hemen her şeyinin nasıl değiştirileceğine dair YouTube'da videolar var. Kolaylıkla bulabiliyorsunuz. Gayet de anlaşılır, net. Eliniz biraz tornavida tutuyorsa da kendiniz çok rahat değiştirebiliyorsunuz. Malzemelerinizin olması gerekiyor tabii. Bazı e, lokma anahtarları gibi özel anahtarlarınızın da olması gerekiyor. E bunları da vardır. Yani artık birçok evde var bunlar. E, ve kendiniz çok rahat değiştirebiliyorsunuz. Onun dışında başka işte şu güneşlikler, şurada bulunan bu güneşlikler, e, bir tanesi şoför tarafı kırık, kırılmış galiba, yokmuş. Yolcu tarafındakini alıp şoför tarafına takmışlar falan. Öyle bir çözüm geliştirmiş bir önceki sahibi e, ya da ondan da önceki sahibi bilmiyorum. Ben de yenilerini aldım, taktım. Onların da fiyatları gayet uygundu. E, kendim gayet güzel. E, iki tane vida var zaten burada değiştireceğiniz. İki vidayı değiştirip halledebiliyorsunuz. Yani kafamda böyle birkaç tane daha değiştireceğim şey var. E, ya ben uzun seneler binmeyi düşünüyorum açıkçası bu arabaya. Hani önüme çok büyük bir fırsat çıkmazsa böyle aman aman bir değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten istediğim böyle bir arabaydı. Kendim çok araba kullanan bir insan değilim. Beni tanıyorsunuz zaten. Yani motosiklet, bisiklet, bunlar benim hayat felsefem. Ve hemen hemen her işimi de onlarla çözüyorum. Yaklaşık dört yıldır da onlarla yaşıyorum zaten. Şu anda özel ihtiyaçlardan dolayı araç ihtiyacımız oldu ve e, hani o yüzden şey ve çoğunlukla da eşimde duruyor zaten araba. Yani arabayı ben kullanmıyorum diyebilirim. E, arabayı eşim kullanıyor. Ben çoğunlukla yine aynı şekilde motosiklet, bisiklet devam aynı şekilde. Yani çünkü onların yeri bambaşka. E, e, tabii ki arabanın kolaylığı var, arabanın konforu var, hayat kalitesini yükseltmesi var. E, bunlar çok önemli ve güzel şeyler. Buna bağlı olarak araba pek bana göre değil. E, yani işte memlekete giderken, e, ağır bir şeyler taşırken vesaire vesaire. O zaman tabii ki araba ama e, yani işte yani o yüzden bu araba bizi çok rahat e, uzun seneler götürecek diye düşünüyorum. Tam bir aile arabası zaten. E, iki kişilik, üç kişilik maksimum. E, üç kişiden sonra artık kasmaya başlıyor. E, yeni daha büyük bir araba bakmaya başlayabilirsiniz ama üç kişiye kadar gayet güzel, rahat bir şekilde kullanılabilir. Bu araba e, hidrolik değil. E, hidrolik olmaması sorun mu? Önce sorun olabileceğini düşündüm. E, ama sonra baktım sorun olmuyor. E, çünkü gayet yani araba hafif e, ve e, bilmiyorum nasıl bir şey yapmışlar ama bir Kuru direksiyon gibi böyle çok zor değil. Çok dar, çok küçük manevralarda evet o hidrolik olmamasını fark ediyorsunuz. E, ama şöyle söyleyeyim, benim eşim e, çok rahat kullanıyor bu arabayı. Hani gidişinde gelişinde hiçbir sıkıntı yok. Zaten araba çok az bir hareket aldı mı direksiyonu hidrolikten neredeyse farksız oluyor diye oluyor diyebilirim. Sabit durduğu yerde direksiyonu çevirirken e, hidrolik olmadığını fark ediyorsunuz. Ama araba gittiği sürece yürür haldeyken e, hidrolik olmaması kesinlikle bir sorun değil. Hani eşim kullandı, baktım çok rahat kullanıyor. E demek ki bu arabanın hidrolik olmaması çok da önemli değil. Bu arabada L S paket olmasına rağmen sis lambası var. Büyük ihtimalle sonradan taktılar ama tabii var mı bu pakette yok mu o bilgilere çok hakim değilim. Hangi pakette ne var çok bilmiyorum. Mesela bu arabada klima yok. Ee, araştırdığım kadarıyla bu arabanın bütün camlarının manuel olması gerekiyordu. Ama baktım bu arabanın ön camları e, otomatik. Ön, şu ortadan e, şeyin önünden, el freninin önündeki düğmelerden kontrol ediliyor. Ama arka camlar yine manuel. Yani L S paket normalde en boş paket bu arabada olmaması gerekiyor. Klima yok. Ee, dediğim gibi işte şeyler, ön camlar otomatik, normalde olmaması gerekiyor falan. İşte şeyler, camları elle ayarlıyorsunuz. İşte elektronik o şeyler, aynalar yok. Ayna muhabbeti. Aracın e, ses yalıtımı orta seviye, hatta belki ortanın da bir tık altında diyebilirim. Biraz hızlandığınızda içeriye yol sesini ve uğultuyu alabiliyorsunuz. Bunlar çok önemli detaylar mı? Ya bilmiyorum. Yani benim gibi eğer bir kullanıcıysanız, e, sadece ihtiyacınız olduğunda zor zamanlarınızda kullanıyorsanız e, çok da gerek yok. E, eşim de zaten öyle çok sık kullandığı yok. Yani o da bir çarşıya iniyor, işte alışveriş yapıyor, geri geliyor vesaire. O yüzden hani bunlar çok e, takılacak şeyler bizim için değil, bizim ailemiz için değil. O yüzden hani bunlara takılıyorsanız diye söylüyorum. Bilginiz olsun, ne aldığınızı bilin. Sorunlarını çözemeyecek gibi değil. Yani e, ne bileyim işte e, koltuk kılıfı arıyorsunuz, çok rahat bulabiliyorsunuz. Ya da işte teyp çerçevesinden ne bileyim direksiyonun orta gövdesine kadar, aynasından bilmem nesine kadar Trendyol'da, Hepsiburada da bütün e, internet sitelerinde, güvenilir internet sitelerinde bu arabanın parçalarını ucuz ve uygun bir şekilde bulabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi de kendiniz takabiliyorsunuz. En güzel yönü o. E, elektronik bir aksam yok, elektronik bir zorluğu yok. Kendiniz çok rahat söküp takabiliyorsunuz. Yanlışınızı düzeltebiliyorsunuz. Ya da işte arabanın bir sıkıntısı varsa giderebiliyorsunuz. Güzel yanı bunlar ve ilk araba olarak da bu yüzden kullanılabilir. Yani bunları işte sizin kendiniz yapabiliyor olmanız lazım. Yoksa hani yapamazsanız sıkıntı. İşte pahalı bir arabayı sürttünüz, çizdiniz ya da bir yerini kırdınız, ettiniz. Düzeltmesi, toparlaması zor. Ama hani deneyim sahibi olduktan sonra pahalı bir araba almayı ben daha mantıklı buluyorum. Çünkü hani iyice deneyimleyelim, görelim işte e, arabanın takibi nasıl yapılır, e, kontrolleri nasıl yapılır, ondan sonra bu diğer parçaları, aksamları nasıl düzeltilir, işte alırken ne istediğimizi tam da bilemiyorsun. Çünkü e, ilk araban ve tam ne istediğini çok da bilemezsin haliyle. O yüzden hani ilk arabanı çok beklentini yüksek tutmadan uygun yolla alıp e, bütün sorunlarını, sıkıntılarını da uygun bir şekilde çözüp e, sonraki ilerleyen zamanlarda tabii ki yavaş yavaş aşama aşama modelini de yükseltirsin, markasını da yükseltirsin, konforunu da yükseltirsin gibi gibi örnekleyebiliriz. Yakıt tüketimi olarak bu araba benzinli bir araba. E, hiç L P G takılmamış. E, yakıt tüketimi bana bilmiyorum uygun geldi. E, şehir içinde dokuz litre yüz kilometrede yakıyor.
E, şehirler arası da beş litre yakıyor. Hatta e, devrini daha düzgün kullanırsanız daha da düşecek e, şekilde güzel e, yakıtı. E, bir üç motor, e, yani devrini uygun kullanmanız gerekiyor. Her arabada olduğu gibi yani devrini yüksek devirlerde kullanırsanız, çok sürat yaparsanız her araba fazla yakar ama devrini uygun ve düzenli yaka-, e, tutarsanız, arabanın bakımları, yağ, suyu her şeyde yerindeyse e, arabada gayet güzel uygun yakacaktır. E, tabii ki L P G takılabilir. Bu arabalar L P G ile yüzde yüz uyumlu. E, taktırmayı düşünmüyoruz açıkçası. Hani çünkü bu yaştaki bir arabaya L P G takmak e, bilmiyorum. Tabii birkaç yerle de e, işinde uzman kişilerle de görüşmek lazım. E, takılır mı, takılmamalı mı, bize faydası ne olur, zararı ne olur çok da hani hakim değiliz. Çünkü L P G taktıktan sonra araba daha e, yüksek sıcaklıklarda çalışıyor. Daha yüksek e, devirlerde çalışıyor. Yani bazı şeyler farklı oluyor. Uygunluğu evet var. E, güzel yüzde yüz uygunluğu var ama tabii bir sürü ayar yapmak gerekiyor. Gibi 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 hani getirisinden çok götürüsü olacaksa takmamak daha mantıklı gibi e, düşünüyoruz. Ve şimdilik öyle bir planımız, projemiz yok. Bir ara düşündük taktırsak mı diye ama sonradan vazgeçtik. E, şimdilik planlarımız arasında L P G taktırmak bulunmuyor. Evet, araba hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi şöyle biraz bir arabayı size gezdireyim. Evet, şoför koltuğunda oturduğunuzda görüntü bu şekilde. Yani ben şu olayı, şurada bir direk olmaması, iki köşeli olmasını sevdim. Çünkü ele tam böyle burayı yerleştirip böyle sürerken zaten hidrolik olmadığı için de direksiyon böyle çok güzel yolda bir keyif olabiliyor. Şurada hemen devir saatini görüyorsunuz. Hız tarafı. Şuradaki üstteki kısım çok verimli çalışmıyor. Belki benim araca özel bir şeydir. E, benzin göstergesi ve yanında da hararet göstergesi var. E, burada da tabii diğer e, işte şeyler, e, göstergeler, e, yağ işte ışığı, akü ışığı, el freni ışığı gibi. Yani çok da zor olmayan bir e, şey yapısına sahip. E, hemen bu taraf boş. Büyük ihtimalle üst paketlerde buralarda e, ayna kontrolü falan olabilir. Ee, onun dışında benim sis lambalarını alta şu şekilde düğmelerle koymuşlar. Bu sis, bu jikle galiba o tarz bir e, şey var. Bu da sonradan eklendiğini gösteriyor zaten. E, onun dışında dediğim gibi aynaları buradan böyle şeylerle yönetiyorsunuz. E, bunlar şeyler, havalandırma menfezleri. Burada da yine kullanılmayan bir şey var. Arka cam rezistansı ısıtma şeyi burada. Dörtlü flaşörümüz, saatimiz burada yer alıyor. Saati güzel bir şekilde ayarlayıp e, verimli bir şekilde doğru kullanabiliyoruz. E, o güzel yanı var. Teybi orijinal teybi. E, şurada İşte hangi kanaldan havalanmasını istiyorsanız onlar vesaire, işte basit şeyler. Bu arabada klima yok dediğim gibi. Burası şeyi, küllüğü. Şurada güzel büyük derin bir alanı var. E, telefonunuz, anahtarınız vesaire her şeyiniz burada. Vites geçişlerini çok beğendim. Bir Kartal'a bir şeye göre e, çok güzel vites geçişleri var. E, sorunsuz, sıkıntısız. E, hemen şurada da işte şeyler, e, cam otomatikleri, ön sol taraf sağ taraf şeklinde cam otomatikleri mevcut. Biz buna şey kaldık, koltuk kılıfı aldık ince böyle güzel göründüğü için. Gayet güzel e, şeyleri var. Şurada e, manuel E, şeyleri çevirme cam yerlerini görüyorsunuz. E, büyük ihtimalle bu sonradan e, çevrilmiş e, şeye. Torpido gözü gayet güzel ve yeterli. E, onun dışında başka da e, öyle iç kısımda göstereceğim, söyleyeceğim herhangi bir şey bulunmuyor. E, şöyle bir de dışarıdan çektik mi bu iş, e, bu video bu kadar <laughs> bu video bu kadar olacak. E, şeyler, sinyal kolları gayet güzel, böyle mekanik. E, ben bu, bu hissiyatı seviyorum. Yani böyle çat çat e, hani e, şey veriyor yani, hani el frenin böyle cart diye çekilmesi, işte şeylerin, sinyal kollarının gayet güzel ve e, kütür kütür olması, e, bilmiyorum yani sevenleriniz mutlaka vardır. Bence bu çok çok daha iyi yani, çünkü insana sinyal verdiğini gerçekten hissettiriyor yani. Ha, ilerleyen zamanlarda hevesimi aldıktan sonra belki bundan uzaklaşırım bilmiyorum ama bana inanılmaz iyi geldi yani bu böyle şeylerin sinyal kollarının falan kütür kütür olması e, gayet başarılı ve gayet güzel. E, bir de arabayı şöyle dışarıdan çekeceğim. Dışarıda biraz rüzgar var, o yüzden fazla konuşmayacağım. E, şöyle sadece dışarıdan göstereyim ve videoyu sonlandırayım. Evet. Böyle kapı hassasiyeti. Bir de kaputu açıp gösterelim. Tam böyle biraz tozlu ve şeyin üzerine de yağmur yağmış. Evet, motor içerisi de böyle bu şekilde. Yani çok buradan bir şey anlaşılacak bir şey yok ama yine de gösterelim. Meraklısı çok fazla böyle şeylerin. Hemen bagaj tarafına geçelim. Bagaj tarafında mesela bu arabada bagaj tarafı e, şeyle açılıyor. Sadece anahtarla açabiliyorsunuz. Bagajı şöyle e, daha <laughs> bagaj havuzu almıştım. Onun poşetini çıkarmamıştım. Böyle bir bagaj havuzu mutlaka tavsiye ediyorum zaten. E, bagaj havuzu çok işe yarıyor. E, trafik setimiz bilmem neyiz. Bunları hep ben aldım. E, şeyine kadar, e, bijon anahtarına kadar arabadan alınmıştı ben e, arabayı satın aldığımda. E, bijon anahtarını, krikoyu arabadan neden alırsın, neden çıkarırsın bilmiyorum ama e, bunların hepsini biz sonradan kendimiz aldık. E, işte trafik seti bilmem nesi, hava kompresörü. E, bijon anahtarını buraya yerleştirdim. Evet, şöyle bir yanından sağından da solundan da gösterelim. Evet, bu şekilde. Evet, dediğim gibi araba gayet güzel fiyat performans arabası. Sorun sıkıntı yaşamayacağınız, gayet taş gibi sağlam, hem aynı zamanda da konforlu bir araba. Anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.